İstikamet Panayır. Şarjı çabuk bitiyor diye gelmişti. Bataryası değişti. Teslim ediliyor. İstikamet Demirtaş. Çalışmıyor ve şarj olmuyor şikayetiyle gelmişti. Bataryası değişti, artık ilk günkü gibi çalışıyor. Teslim ediyoruz. Demirtaş'ta ikinci adres. Philips marka süpürgenin başlığı dönmüyordu. Başlığı tamir edildi. Arçelik Blender'ın parçalama sorunu vardı. Parçalamıyordu, döndürmüyordu. Kavraması değişti. Arızası giderildi. Teslim ediyoruz. İstikamet Şevket Yılmaz Hastanesi. Şarj olmuyor şikayetiyle gelmişti. Artık ilk günkü gibi çalışıyor. Teslim ediyoruz. İstikamet Mimar Sinan Mahallesi. Grundig şarjlı süpürge hiçbir şekilde şarj almıyor şikayetiyle gelmişti. Bataryası değişti. İlk günkü gibi çalışmaya devam ediyor. Evet, Gürsu'dayız. Komut veriliyor, istasyondan çıkmıyor, lazer sensör arızası veriyor diye gelmişti. Lidar motoru onarıldı. Lidar kart değişimi yapıldı. Şimdi teslim ediyoruz.